Kes lan şu ıslığı. Kafana kurularım o tavayı.
Tamam abi, kestim.
Abi keyifler gıcır.
Birini bekliyorum.
Vay, manita olayı. Adı ne abi?
Adı canım. İntikam.
Neyi en çok istediğini onu kaybettiğinde anlar insan. Neyin eksik olduğunu onu özlediğinde anlar insan.
Sağ ol kızım. Bahar nerede? Yok mu Bahar? Ezel'le beraber mi?
Niye döndün sen? Gitmiştin hani.
Senin için, sizin için. Kızlarımı yalnız bırakamazdım herhalde. Özellikle de şimdi. Bu evin bir erkeğe, bir aile reisine ihtiyacı var. Öyle değil mi kaplan? <laughs> Bitir onları kaplan, bitir.
Ali, Bahar nasıl, iyi mi?
İyi bir şey yok.
Ne oldu? Öksürdü mü? Hasta mı?
Yok bir şey yok.
İlacı var. İlacını içmezlik yapmasın Ali, söyle ona.
Hep istediğin şeyi koyduğunda sonunda yerine, içine düşen korku gerçeği anlatır sana.
Öksürdün ya, iyi gelir dedim.
Yiyecek bir şey söyleyeyim sana, yemedin hiç.
Yok. Yanımda kal, bir şey istemiyorum ben.
Geçen sefer de şey olmuştu. Hep böyle geliyor mu kriz? Üzülünce.
Hiç gitmiyor ki.
Nasıl? Doktorun ne diyor?
Aynı şeyleri söylüyor. Önemli bir şey yok.
Gitme.
Ha?
Hep burada kalsan ben ilgilenirim seninle. Sen gitme eve artık.
Yok ki evim. Kalmadı.
E burası işte. Bak verdim gitti. Nerede anahtarlar, dur. Al senin olsun hadi.
Saçmalama, gel buraya.
İlacını getireyim ben. Nerede?
Almıyorum artık.
Nasıl almıyorsun?
Ya ben biraz yatayım mı?
Peki. Niye almıyorsun sen artık ilaç?
Ali sonra konuşalım mı?
Niye almıyorsun sen artık ilaç? İyileşmedin sen değil mi? İşe yaramıyor ilaçlar. Sen... Şimdi sen...
Hayatındaki eksik şeyi bulduğunda, avucunda eriyen kar gibi gitmesini bekleyeceksin.